Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pizza hazırlayacağız ama bayat ekmekle hazırlayacağız. Burada benim yarım bayat ekmeğim var. İstediğiniz kadar çoğaltıp azaltabilirsiniz bu ölçüleri. İlk aşamada bayat ekmekleri şöyle kare kare ufak ufak doğruyoruz. Evet, unsuz hamursuz pizza hazırlayacağız bugün arkadaşlar. Baya evimizde olan bayat ekmekleri değerlendireceğiz. Şöyle ufak ufak bayat ekmekleri doğruyoruz. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi bayat ekmekleri doğradım. Şimdi ne yapacağım? Üzerine iki adet yumurta kırıyorum. Evet, iki, iki adet yumurtayı kırdık ve bir su bardağı süt ilave ediyorum. Şöyle iyice birbirine yumurtayı dağılması için karıştırıyoruz ve ekmeklerin her yerine yumurta gelmesi için şöyle iyice karıştırıyoruz. Evet, tamamen karıştırdığımızdan emin olduktan sonra şöyle benim kek kalıbım var. Kelepçeli kek kalıbım. Ben bunun içinde hazırlayacağım. İçini yağladım. İsterseniz yağlı kağıt serebilirsiniz. Çok daha kolay olur çıkarması. Evinizde varsa elinizde yağlı kağıt serin, yoksa yağlayın. Şöyle döktüğümüz ekmeklerin üzerine şöyle iyice bastırıyoruz ki yerleşsin, kalıp gibi olsun. Evet, ekmekleri güzelce yerleştirdik. Şimdi burada iki yemek kaşığı, iki ya da üç yemek kaşığı domates sosum var. Ölçmedim ben arkadaşlar. Şöyle üzerine bir fincan kadar su ilave ediyorum. Birazcık daha açalım. Bunu açmak için kullanacağız suyu. Bir miktarda sıvı yağ, ne kadar? Bir yemek kaşığı ya da iki yemek kaşığı. Çok fazla değil arkadaşlar. Şöyle birazcık da sıvı yağ ilave ettim. Çırpıyorum ve üzerine hazırlamış olduğum domates sosunu sürüyorum. Çok fazla dökmeyin ki vıcık vıcık olmasın arkadaşlar. Gerçekten pizza hamuru gibi olsun. Evet. İyice bastırarak güzelce kalıp gibi olmasını sağladık. Şimdi üzerine rendelenmiş peynir, ufalanmış peynir döküyorum. Bu benim erimeyen peynirim arkadaşlar. Ben erimeyen peynir kullanacağım. Üzerine istediğiniz malzemelerle doldurabilirsiniz. Bir miktar yeşil biber, Birazcık kırmızı biber. Bakın çok değil, azar azar hepsinden azar azar koyuyorum. Üzerine biraz zeytin. Tabii bu malzemeleriniz varsa, evinizde başka varsa diğer malzemeleri kullanabilirsiniz. Özgürsünüz istediğiniz malzemeyi koymakta. Evet, birazcık da sucuk dilimledim. Şöyle üzerine sucukları da diziyorum. Evet, bu şekilde sucuklarını da dizdik. Domates doğradım şöyle halka halka, onları da koyuyorum. Şöyle iki adet domates doğramıştım. Onları da koyuyorum. Evet, domatesleri de koyduk. Üzerine tekrar birazcık daha peynir gezdiriyorum arkadaşlar. Bu üzerindeki peynirlerin birazcık kızarana kadar fırında tutacağım. İsterseniz kaşar da koyabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı, özgürsünüz bu aşamada. Evet, yüz seksen derece fırına pişmek üzere götürüyorum. Birazcık kızardığı zaman fırından alıyorum arkadaşlar. Çok fazla kızartmayın ve kurutmayın. Evet, pizzamız fırından çıktı. Şu anda sıcak. Birazcık soğuması için bekliyorum arkadaşlar. Harika görünüyor. Mis gibi de koktu, inanın. Evet, biraz pizzayı soğuttuk ve şöyle kelepçeli kalıbı alıyoruz. Evet, bu şekilde çıkardık ve alt kısmını da aldım. Servis tabağına koydum. Dediğim gibi çıkarmakta sorun yaşayacağız diye düşünüyorsanız yağlı kağıt serin. Evet, gördüğünüz gibi pizzamız muhteşem oldu arkadaşlar. İnanın kokusu buram buram mis gibi kokuyor. Şimdi dilimleyeceğim ve servisini size göstereceğim. Umarım sizler için hazırlamış olduğum pizza tarifimi beğenmişsinizdir. Sizler de evinizde bu şekilde ekmeklerinizi değerlendirirsiniz arkadaşlar. Şöyle dilimleyelim ve servis tabağına koyalım. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel ve harika. Daha nice yeni tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Afiyet.